İhvan-ı Müslim'in organizasyonunda kıymetli kardeşlerim, yarış konusu olan şehadettir. Bakalım kim önce şehit olacak? Kim canını Allah için verecek? Nitekim Hasan el-Benna hareketi ilgi gördüğünden o günkü kukla devlet yönetimleri İhvan-ı Müslim'in mensuplarını sudan bahanelerle zindanlara atmaya kalktılar. Öldürmeye kalktılar. Hiçbiri geri adım atmadı. Hiçbiri taviz vermedi. Biz aslında Hasan el-Benna'nın yanında ajan olarak duruyorduk da, aslında onun yaptığı kötülükleri size anlatacaktık da, tövbe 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 bir daha onun teşkilatına gitmeyeceğim de demediler. Çünkü ondan o ruhu alan herkes Allah yolunda şehit olmaktan, can vermekten daha büyük bir şeref yoktur mesajını aldılar ve buna iman ettiler. Bundan dolayı İhvan-ı Müslim'in mensubu olan insanların artistik fotoğraf çektirdiğini göremezsiniz. Onlar poz veremezler. Çünkü hep iç alemde bir hüzün, şehadet arzusu vardır. Hatırlarsanız yakın zamanda Rabia Meydanı'nda şehit edilen Esma vefat ettikten sonra babası şehit olan o kızına sana güle güle bile demeyeceğim diyor. Niye bunu diyor? Çünkü kızının kendinden önce şehadet yarışını kazandığını düşünüyor. Sen beni geçtin kızım diyor. Ben sana nasıl güle güle derim? Ben seninle yarışıyordum bu konuda. Ben seni geçecektim diye düşünüyor. Değerli kardeşlerim, işte Hasan el-Benna bu kafayla yaşayıp yaşattığı için önder oldu. İmam oldu. Kanada'dan Avustralya'ya kadar, Endonezya'dan Güney Amerika'ya kadar, Avrupa'nın kuzeyinden güneyine yayıldı. Allah yaydı. Celle Celaluhu. Şehit gibi yaşadığı için de sonu inşallah şehadet oldu. Yine İslam adına insanları bilinçlendirmek için verdiği konferanslardan birinde istihbarat devlet tarafından mermilere kurban gitti. Devlet zaten ondan önce bütün İhvan-ı Müslim'in mensuplarını hapse almıştı.
Cenazesini bile kılacak insan olmadı. Kızları, hanımı cenazesine kıldılar. Cenazesinde insan yoktu. Ama kim bilir kaç melek vardı. Mesele cenazedeki şahıslarla da ölçülmüyor demek ki. Şehit gibi yaşayınca Allah ona o en büyük makamı da nasip ediyor. kırk üç yaşında vurularak din anlatırken, insanlara İslam heyecanı, Allah ve peygamber aşkı verirken, onun İslam anlatmasını istemeyen kukla gavurlar adamlarıyla güya onu vurdular ama öldüremediler. Hala yaşıyor. Eğer yaşamıyor olsaydı biz bugün onu konuşmazdık.